Bak koşarken benim estetiğimi al. Tamam bak. Estetiği alıyor musun? Bak estetiği bak.
Almaz mıyım? Süper.
Belimin inceliğini yakalamaya çalış. Bak ben koşuyorum. Şimdi geldim buraya, tamam mı? Burada çok önemli bak.
Tamam.
Detaylara git, geçen kuruya kaldım bak. Zengin bir kadın esniyor. Alıyor musun bunları?
Alıyorum abla.
Bak pilatesle gönül verdim belli mi peki?
Abla pilates duayenisin resmen.
He? Çok iyi değil mi? Bak şimdi döndüğümdeki esneklik belli mi?
Harika.
He?
Ablam vallahi bu kadar esnek olacağını ben bile tahmin etmiyordum.
Bak şunu story'e koyacağım. Nefes. Al. Nefes. Bak çok güzel değil mi?
Ablam süper.
Peki dik duruyor muyum?
Ablam hiç bu kadar dik görmedim.
Her şey dik değil mi?
Like butonum kırılacak.
Bak şimdi. Zengin bir kadın geldi buraya, bacağını açtı bak. Güzel mi?
Ablam ceylan gibi sekiyorsun.
Açıya giriyorsun bak Ceylan. Dikkat ediyor musun bak. Şu.
Yemin ediyorum böyle bir şey yok.
Bunları al bak. Topu nete ver benim.
İyiyim, kötü bir şeyim yok yani. İstanbul'da güzel. İnsanın her zaman yani sürekli oturduğu evde devamlı oturması çok güzel bir şey. Evden de story atabiliyorsun. Mesela benim yastığım var. Yastığıma da evde de story atabiliyorum mesela. Dondurma diyorsun. Benim evden çıkıyorum, biraz ilerliyorum. Mesela kafede dondurma var. Tatil diyorsun mesela, ben Kanlıca'ya gidiyorum. Ayağımı orada denize sokabiliyorum mesela. Bak bu da bir lüks yani. Ben hiçbir şekilde tatil yapan arkadaşlarımı hiçbir zaman kıskanmadım. Bazılarını engellerim çünkü bazılarının bikinileri çok güzel olduğu için engellerim. Yani onlara ben nazar...
Benim çok içime sindi abla.
Çok iyi değil mi? Bak şimdi şu bak benim senin ben bak asla senden haberim yok, sen kendin çekiyorsun. Tamam mı? O bak, enerjiyi al. Şu an ikimizin de birbirimizden haberi yok. Aa şu Fadime değil mi? Aa Ayşe sensin. Aa bak hüzünlü bakacağım şimdi. Hüzünlü bu tarafa bakıyorum. Alıyor musun bak gözlerime gir.
Süper abla.
Hüzünlü bir şekilde baktım al. Aldım bunları. Her şeyden haberim var.
Almaz mıyım abla?
Bak zengin bir kadın üzülüyor bak. Zengin ve çok üzgünüm bak. Şu. Şu şekilde rahat uzatırsın bak şu. İyi mi?
Süper.
Beğendin mi? Şu bir de bak.
Abla arkadan apaçiler geçiyor. Hemen devam ediyoruz.
Neredeler ya? Bir bitmediniz ha. Şu. Bunlar bak şu şekil. Bunları al. Bunları story yapacağım. MKB'ye inat story bak şu. MKB story'si şunu al.
Kuduracak menkıbe.
Şöyle al MKB bu gözlükten görmüş mü acaba? Aç köpek bak.
Dünyada her şey gelişiyor vallahi bak.
Geçen sene burada bir tane çocuğu vurdular. Mal davasından. Birbirine girdiler iki aile. Adamın tekinde para bok. Gerizekalı. Bölsene paranı ölmedi. Milleti birbirine koydular. Dinliyor musun? Yeni nesilde mal olmuş valla. Teknoloji gerizekalısı olmuşsunuz.
Anne.
Niye?
Babam çay istiyor.
Getireceğim anneciğim, dur. Babam da ağzına köpekler sıçsın. Canıma yettiler vallahi. Tatil mi biliyoruz? Tatil siz biliyorsunuz. Ama ayağımı denize sokacağım, adam acıkıyor. Boş ver.
İki yüzlüler, iki yüzlüler, arkamdan konuşmayın iki yüzlüler. Bana diyor ki Hakikat abla, ben diyor balık burcuyum. Benim sevgilimin burcu diyor akrep burcu. Allah beterinden saklasın diyorum önce. Diyor ki bana teklifte bulundu. Canım sevgilim, annem babam evde yok, bu akşam bana gelir misin? Kafeler çok pahalı, daha rahat hareket ederiz diyor. Şimdi bak sana tarot diyor ki kızım gitme. Hakikat abla diyor burcu, sevgilimin burcu ikizler. Dün ak dediğine bugün bok diyor. Çok normal aslında. Ben diyor Başak Burcu'yum diyor. Sence ona güvenmeli miyim diyor. Şimdi bak sen bana bunu yazmadan evvel ben senin için bir kart çekeceğim. Şimdi bak sana diyor ki bu kart. Aklın varsa diyor pılını pırtını topla git, senin ikizlerle ne derdin var diyor. Ay, kafayı mı yedin diyor sana, anladın mı? Yazık, genç kızlar kendilerini heba ediyorlar. Şimdi diğer bir soruya geçiyorum. Crazy alttan.
Ablam ne zaman geleceksin?
Bir tane temizlik ettiklerim var mı? Kimle konuşuyorsun? He, Eda mıdır o? Sen çık bakayım oradan.
Ablam.
Abi camı kapatayım. Düşmanlarım sevinmesin. Sen var ya yemin edeyim ha utanma sura sen var ya çok şerefsizsin. Sen adisin, pisliksin, sen lanet bir şeysin.
Anneciğim yine ne oldu acaba?
Ha yine ne oldu? Sen ha bu evi ne hale bıraktın cüttün? He? Ha bu evi bok götürüyor. Sen ne halden çıktın? Sen utanman yok mu?
Tamam.
Sen insan mısın? Sen nerede yetiştin? Ben böyle bir çocuk yetiştirmedim ya. He? O yandakiler kim? He?
Çok.
Hangi pijlerle geziyorsun?
Geliyor sevgisini bekliyor.
Hangi pijlerle geziyorsan onların evine git bu akşam, tamam mı?
Hı? Hı?
Bu eve gelme. Bu eve gelme var ya, aklın varsa bu eve gelme.
Anneciğim ben sesin telefonu
Sokağın başı da yakalayacağım seni, tamam mı? Sokağın başına. İki tane ekmek alacağım.
Bitti mi?
Köpek.
Bitti mi?
Bitti. Bitti. Kapat. Cevabını kapat. Yüzü görmek istemiyorum köpek. He. Şimdi az evvel girdim içeriye anca geldim, o kadar da sıcak var ya yemin edeyim size ateş kaptı beni alttan ha. He. Yok yok bu defa çok temiz kullandık geldik biliyorsun geçen oya benim adam girdi hocayla birbirine de okula hocayla birbirine kavga ettiler. He, yemin edeyim sana bizim adam devlet meselelerine bütün yolda böyle kapacaklar onu. Nereye verdiniz? Sorma sahipti şimdi sormak gibi olmasın ama.
Öğrencimden nereye vermişler? He. Belli de sizin renginiz zaten baştan beri belliydi. Aynen. Eltinola kime verdiler Eltinler? He. Ne bileyim o ne tarafa dönse başka konuşuyor, bilmiyorum onun kime verdiğini. He. Ne taraf çok çıkarsa o taraflıyım diye bilmiyorum. Çok da güven olmaz ha. Hayırlısı olsun da yemediğim her taraf bizim taraftır, boş ver. Hayırlısı olsun bakalım ne. <laughs> Ne etini geldi mi seninki? Ne etmiş, bir şey yapabilmiş mi, ne diyeyim? Nasıl geçmiş? He. Hep birisi öyle da bizimki de içeri geçmiş Allah. He. Bir ton aladı hadi acımadım ki, hiç acımadım bu anne. Var onun cotum he. Bütün sene demişim ha kızım kalk soru çöz. Ana çözdüm, 200 tane çözdüm. Ula dedim ha bak milletin kızları köpek gibi çalışıyor, bak arkalarına kalacaksın ha geçecekler seni. Ana ben hallettim işimi, benim işime karışma. Karışmadım işine o da. Böyle bok gibi otursun aşağı. Ancak hesap etseler. Simgeler ana değil, ailece Bodrumacı değil. Dedim Simge'nin babası siz sonra aldın o. Dedim senin derdin Simge midir dedim, bu üniversite kaçmış bir tarafımıza. He? Ama ben babasına dedim bak herif bu kız ceziyi geçsin karışma kızdır. Ula eve oturduğu yok. Çok sıkma onu. Sıkmadım bak okula sıktılar onu. Şurada sıkıldı bugün. Ben gerçekten bazı kadınları anlamıyorum ya. Ev dediğin insanların özgürce oturup takılacağı bir yer olmalı. Siz kendi evinizin hizmetçisi olmuşsunuz. Böyle bir şey var mı ya? Sabahın köründe kalkıp ev temizlemek nedir? Yat istediğin saate kadar. Ev senin alanın. Giyin kuşan dışarı çık, süslen püslen. Herkes sana zaten ne kadar temiz kadın diyor. Kimse evini bilmiyor. Sen evini sırtından mı taşıyorsun ya? He? Koy Instagram'ına güzel süslenmiş püslenmiş bir fotoğraf, bitti gitti ya. Bu titizlik hastalığı neden? Artık bitmiş, kimse içe bakmıyor. Herkes dışa bakıyor artık. Bırak, benim bütün pilav yapmayı bilmeyen arkadaşlarım evlendi. Anladın mı? Kızların odaları o kadar dağınıktı ki kız kendini bulamıyordu odada. O kız bile evlendi. Sen derdin ne? He? Sen temizlik yapmıyorsun diye seni kimse almamazlık yapmaz. Korkma, yat. Yatmak güzel. Ay ne edeceğim? Nasıl kalkacağım ya? Oy. Her yerim ağrıyor. Ağrımayan hiçbir yerim yok. Ay, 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 ay. Biraz öteki tarafa mı yatsam? Nasıl döneceğim? Takatım yok ki. Denesem mi dönebilir miyim bir bakayım. Ah yok, kesinlikle yok. Ha böyle yatayım biraz daha kalkarım. Ay, bu kanalı da izlemek istemeyeyim. Nasıl değiştireceğim bu ne kumanda neredir?
Allah'ım ya Rabbim kumandayı gönder bana. Ne edeceğim ya? Oy. Bellerim. Yok canım belim benim değil. Bel kimindir yok. Belimi hissetmiyorum ya. Oy oy oy. Oy ya Rabbim ya Rabbim. Neydi bu neydi? Üstümden bayram geçti bu neydi? Oy. Ağzım iyi konuşabiliyorum ağzım yerine. Ne?
Alo anne.
Ne?
Bir şey söyleyeceğim sana.
Ne diyeceksin bana yine neren kaşındı de bana? Nerede kaşıntı var?
Ben şimdi kızlarla sahur yapmayı düşünüyorum da Çengelköy'de. Onun için aradım hani izin almak için.
Hulya yemin edeyim sana, yemin edeyim sana baban şimdi mutfağa çay verdi ciddi bana bak baban duymasın diye küfür etmiyorum sana hemen eve geliyorsun beni bak beni baştan aşağı beni delirtme beni çıldırtma beni yine kanser yaptın beni ha şimdi.
Gidebilir miyim? Yani herkes izin aldı. Herkes telefon sesin dışarı çıkıyor. Anne beni rezil ediyorsun ya.
Nereye çıkarsa çıksın sen zaten rezil kepazesin sen.
Herkes annesini aradı. Herkes annesini aradı. İzin alabildi yani.
Benim milletin anasıyla yarıştırma bak orada Alişan karısıyla karpuz yarıştırıyor tamam mı?
Biz de çıkıyoruz. Sürmedi.
Öyle bekar bekar gezer üç buçuklarına sahura senin işin yok ha. Ben deli etme ha, ibadetin eve olsun eve eve gel.
Bu <laughs> şimdi izin vermiyor musun?
Hulya yemin edeyim sana bak benimle dalga geçme ha. Ben senin akranın değilim ha. Ben akranın değilim senin bak sıçrama beni bacağına ha Ramazan günü.
Anne sinirlenme ondan.
Bak yine günü kapattım suratını. Hep aynı hepimiz öyleyik daha buraya bu dünyaya dinlenmek nere var? Allah yardımcımız olsun. Bu eve 5 dakika oturduğum yok. Bak bir kere dinlensem yatsam zaten kocam yattığımı görmesin zaten. Oraya da bir çalışma var biliyorsun. Hiçbir yerden dinlenme yok. Boş versene bizim cübilere var ahirete dinlenmek. Öldüğüm zaman bir yatacağım. Yemin edeyim sana diyeyim Cenab-ı Allah'ım al canımı da biraz bu tabuta biraz dinleneyim. Biraz yatayım da bir uykumu alayım. Ne yesin yedi yattı aşağıda. Böyle koca mı olur Allah'ını seversen o kadar gençliğim o kadar hevesliğim vardı kocaya var ya 18 yaşıma böyle neresi duvarlara tırmanacaktım evleneyim diye. Ben bilsem ki evlilik böyle bir şeydi. Oo, 70 yaşıma kadar bekar kalırdım. Erkek neye lazım Allah'ını seversen bir çocuk etmeye erkek lazımsa o çocuk da başa bela zaten. Boş ver da ne evlenen cusun ne evde kalan cusun bu dünyaya boş ver.
Ablam hoş geldin, buyur ablam.
Sus sesini çıkarma dikkat çekme. Geldi mi Gucci'ler? Var mı Versace'ler?
Ablam hepsi var, birebir imitasyon
Geçenki Prada çok dikkat çekti.
kendi tesislerimizde üretiyoruz ablam.
Tamam sus dikkat çekme iki tane sar bana. Gene eski muhitinden arıyorlar ya. Yemin ederim kurtulamadım ya. Efendim canım. Efendim. İyiyim canım ne yapayım oturmaca dinlenmece.
Yoruldun bugün tabii değil mi?
Sorma, çok gezdim ya.
Bugün Menkıbe seni pazarda görmüş.
Ne pazarında görmüş benim menkıbe?
3 haftadır seni pazarda görüyormuş, hep söylüyor bana.
Götü boklu menkıbe bak benim yine Ramazan ağzımı açtırmayın bana ha. Beni kendi seviyesine çekmeye çalıştıkça kendi fakirliğine kapat konuşmayacağım ne pazarı ya.
Görmüş.
Bak ben bu şoförü Fazıl'a diyorum ki bak Fazıl. Fazıl bu arabayı pazarın içine çekme Fazıl. Madarı oldun Fazıl. Fazıl. SSK kokmuşların diline düştüm ya. He. Yok vallahi artık gitmeyeceğim ya. Gerçekten psikolojim bozuldu ya. Ne zaman kocasına kızsa evliliği kötülüyor bana. Yok işte evlenme, görmüyor musun? Bekar ne varsa bekarlıkta var falan diyor bana. E niye iyi yanlarını söylemiyorsun? Evet. Ay boş ver ya bak yemin ederim sana çoğu evli nazar değmesin diye evliliğinin güzel taraflarını bize söylemiyor. Ya biz bunların yüzünden evde kaldık ya. Vallahi bak 30'uma geldim açıkta kaldım. Evet. Ne zaman bir sıkıntımı anlatsam ne çekeceksin ya diyor. E sen niye çekiyorsun? Yüz vermeyeceksin diyor erkeklere. Bir baktım kocasına yüz veriyor. Bırak yüzü 200, 300, 400 vermiş kocasına vallahi. Ben uğraşamam ya. Tabii ki. E sen niye evlendin hakikaten yani? Evet. Erkeklerden soğuttular bizi. Kur'an çarpsın hiç de erkekler soğuyacak. Tabii soğuyacak tarafları da vardır yani ama ben hiç sıcak taraflarını göremedik ki bunların yüzünden soğuyor. <laughs> Öyle işte daha ne edeceksin? Dur Rospi arayı beni küçük Rospi. Ne? Ne oldu?
Alo, anne ne yapıyorsun?
Oturayım ha üst kattan aşağıdan gördü iftar açtık beraber.
Bir şey soracağım. Beni kaçta doğurdun sen? Hatırlıyor musun saati?
Şimdi bir şey diyorum sana seni kaçta doğurdum ha Hulya ben onu hatırlayamam ha şimdi seni kaçta doğurmuşum.
Önemli yıldıznameye baktıracağım.
Sabah karşı 5 gibi doğurdum seni.
Hayır, yıldıznameye mi baktıracağım şimdi onun için.
Hulya beni yıldızlarla başlattı yemin yıldızların altına bir şey derim sana. Beni şimdi küfür etme kendine eve gel. Neresi sen eve gel.
Kızlarla oturuyorum şimdi Ramazan oturacağız biraz daha. Ben daha sonra geleceğim. Erken daha erken.
Saat olmuş kaç babam buraya gel baban Ramazan mamazan dinleme seni caminin altına gebertir seni ha. Buraya gel seni bekliyorum.
Sen idare edersin istersen ben bir şey edemem.
Seni bekliyorum eve gel yıldıznameyle başlatma beni. Nere bir münafık şeyler var oraya sun.
Sen nasıl gelecek? Ben nasıl geleceğim? O kalkınca ben de kalkacağım.
Ne diyorsun bana ya? Ne diyorsun yedin beni bana ne diyorsun sen ya? <laughs>